8. sınıf matematik 1. dönemin 1. sınavına yönelik yayınlanan örnek senaryo 2 sorularını çözeceğiz. Burada genel olarak şöyle bir şeyden bahsetmek mümkün. 2 soru basit bilişsel süreçlere yönelik, 4 soru karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik. Toplam burada 6 tane soru var. Bu soruların açık uçlu olduğunu yeniden söylemek gerekir. Şöyle başlayalım. Birinci soru. Alanı 24 cm kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği değerleri yazalım demiş. Şimdi bunun kenar uzunluklarının tam sayı olduğunu belirtmiş. Mesela şöyle düşünebiliriz. Öyle bir dikdörtgen var ki alanı 24. Bir dikdörtgenin alanını biz yüksekliği ile indiği kenarın çarpımına eşittir diyebiliriz. Hatta kitaplar buraya kısa kenar, şuraya da uzun kenar diyor. Kısa kenarla uzun kenarının çarpımı diyor. Ama biz hani akılda kalma açısından şuraya yükseklik deriz. Buraya da indiği kenar deriz. O zaman alan eşittir. Buradaki yüksekliği ile indiği kenarın çarpımına eşit. Yani öyle sayılar var ki çarpıldığında 24'ü verecek. Mesela 1 ile 24 gibi. 1 ile 24'ü çarptığım zaman 24 olur. Ya da 2 ile 12 gibi. Ya da 3 ile 8 gibi. Veya 4 ile 6 gibi. Zaten başka da çarpıldığında 24'ü verilen sayılar yok. En azından tam sayılar yok diyebiliriz. Bakın bu yaptığım iş zaten benim neydi? Gökkuşağı yöntemiyle verilen sayının çarpanlarını bulmak. O zaman biz kaç tane dikdörtgen oluşacağını bu şekilde hesaplayabiliriz. Yani 1 çarpı 24'lük bir dikdörtgen, 2 çarpı 12'lik bir dikdörtgen, 3 çarpı 8'lik başka bir dikdörtgen, 4 çarpı 6'lık başka bir dikdörtgen. Yani kısa kenarları 1 olan, uzun kenarı 24 olan, kısa kenarı 2 olan, uzun kenarı 12 olan, kısa kenarı 3 olan, uzun kenarı 8 olan ve kısa kenarı 4 olup uzun kenarı 6 olan toplam kaç tane dikdörtgen bulduk? 4 tane dikdörtgen bulduk. Bize de zaten bu dikdörtgenlerin çevre uzunluğunun kaç santimetre olabileceğini, alabileceği değerleri yazın diyor. Şimdi çevresini nasıl buluyoruz? Çevre eşittir 2 tane kısa kenar artı 2 tane uzun kenar demek. Ve mesela bunun için hesapladığımız zaman çevreyi 2 tane 1 artı 2 tane 24 santimlik kenar. Toplam 48, 2 daha 50 santimetre.
Başka şu dikdörtgen için konuşursak çevresi 2 tane 2 santim, 2 tane 12 santim olmak üzere. 2 tane 12 24 yapar. 2 kere 2 4 yapar. 24 4 daha 28 santim. Bunun çevresi 28 santim olabiliyormuş. Diğer dikdörtgenin çevresi 2 tane 3 santimlik kenar ve 2 tane 8 santimlik kenar var. 2 kere 8 16, 2 kere 3 6, 16 6 daha 22 santimetre yapar. Şunun için konuşursak çevresi eşittir. 2 tane kısa kenar 4 santim, 2 tane uzun kenar 6 santim. 2 kere 6 12, 2 kere 4 8, 12 8 daha 20 santim. O zaman bizim oluşabilecek farklı dikdörtgenlerin çevre uzunlukları 50, 28, 22 ve 20 santim olarak bulunabiliyor. İkinci soru. Bir otobüs durağından her 12 dakikada bir ve her 18 dakikada bir otobüs geçmektedir. Bu iki otobüs saat 8'de duraktan aynı anda geçmiştir. Buna göre aynı gün saat 9 ile 12 arasında bu iki otobüsün aynı anda bu duraktan geçtiği saatleri yazınız demiş. Şimdi biz otobüslerin önce kaç dakikada bir karşılaştıklarını bulacağız. Birisi 12 dakikada bir, biri 18 dakikada bir. Yani 12 dakikada bir geçiyor. Her 12 dakikada bir. Bir sonraki 12 24 dakika yapar. Bir sonraki 12 36 yapar. Bir sonraki 12 48 yapar. Bu şekilde bir otobüs o duraktan geçiyor. Diğer otobüs her 18 dakikada bir geçiyor. 18, bir 18 daha 36, bir 18 daha 54. Bu şekilde devam ediyor. Fazla uzatmaya gerek yok. İkisinin hangi dakikada karşılaştıkları belli oldu zaten. 36 dakikada bir bu iki otobüs karşılaşıyormuş. Her 36 dakikada bir. Saat 8'de başlamışlardı seferlerine. Bir sonraki karşılaşmaları 36 dakika sonra 08.36 yapar. Bir sonraki karşılaşmaları bir 36 dakika daha sonra o da şöyle 6 eklesek 42 olur. 30 eklesek 52, 02 12, 09 12. Bir 36 daha 09 48. Bir 36 daha 58, 10 08, 10 18, 6 daha 10 24. Bir sonraki bir 36 dakika daha geçtiğinde saat 11. Bir 36 daha geçerse 11.36. Bir 36 daha geçerse 12 46 56 06 12 12. Bakın saat 9 ile 12 arasında demişti. O zaman şu dahil değil. Zaten saat 12'yi geçti. Şu 8 ve 8.36'dakiler de dahil değil. O zaman bu iki otobüsün ortak olarak karşılaştıkları saat 9 ile 12 arasındaki saatler 1, 9, 12, 2, 9, 48, 3, 10, 24, 4, 11 ve 5. olarak 11.36 saatlere.
Üçüncü soru. Uzunluğu 12 üzeri 4 santim olan bir telin tamamı her birinin uzunluğu 36 santim olan eş parçalara ayrılmıştır. Bu parçalardan dörder tanesi uçuca birleştirilerek aşağıdaki gibi kare şeklinde çerçeveler oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak çerçeve sayısını bulunuz. Şimdi toplam benim uzunluğum 12 üzeri 4 santim. 36 santimlik eş parçalara ayırıyorum tamamını. Yani 36'ya bölmem lazım. Kaç tane parça olduğunu bulmak için 12 üzeri 4'ü 36'ya böldüm. Şimdi burada istersem 12 üzeri 4'ün değerini hesaplayıp 36'ya da bölebilirim. Ya da şöyle yapabilirim. 12 çarpı 12 çarpı 12 çarpı 12. Sadeleştirmelerden faydalanayım. 36'yı da direkt yazayım. 12'ye böldüm 1. 12'ye böldüm 3. Sadece çarpma ve bölme varsa bu şekilde sadeleştirme yapabiliyorum. Paydadan ve pay kısmından aynı sayıya bölme şeklinde. Burada 3 kalmıştı. 3'e böldüm 1. Şuradan bir daha 3'e böldüm 4. Elimde şu kaldı. 4 çarpı 12 çarpı 12. Bu da kaç yapıyor? 144 çarpı 4 576 adet parça yapıyor. Eş parça. Yalnız soru bana bunu sormuyor. Diyor ki bu parçalardan 4 tanesini birleştirdiğin zaman şurada görüldüğü gibi bir tane çerçeve yapıyormuş. Her 4 tanesi bir çerçeve demek. 576 tane eş parçam var. Ben bunu demek ki dörtlü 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 gruplandıracağım. Bir çerçeve oluşturmak için 4'e böldüğüm zaman kaç adet çerçeve olacağını bulmam lazım. 576 4'e tam bölünüyor. Bunu kenarda da bölebilirsiniz. 576'yı 4'e böldüğüm zaman 144 adet çerçeve yapar. 144 adet çerçeve yapar. Devam edelim. Dördüncü soru. Geri dönüşüme kazandırılan 150 kilogram atık kağıttan 120 kilogram kağıt elde edilmektedir. Buna göre 60 ton kağıt elde edebilmek için geri dönüşüme kazandırılması gereken atık kağıt miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz demiş. Şöyle bir bilgi verilmiş. Kenarda dursun, işimize yarayacak. Şimdi her 150 kilogramdan 120 kilogram elde ediyormuşum. Ama ben 60 ton kağıt elde etmek istiyorum. 60 ton kağıt elde etmek istiyorum. Önce şunu bulayım. 60 ton dediğim şey burada verilen bilgiye göre bir ton 1000 kilogramsa 60 ton 60 çarpı 1000'den 60 bin kilogram demek. Yani acaba diyorum bu 120, 120, 120 elde ediyordum ya ben. Acaba bu 120'nin kaç katı? Onu da bulmam lazım. 60 bin kilogramı 120'ye bölüyorum.
Bir 0 bir 0'ı götürdü. 6000'i 12'ye böleceğim. Kenardan bölebilirim. Mesela 60'ın içinde 12 5 defa. 2'den de 0 var zaten. 500 kat. Şimdi o zaman bu 120'yi ben 500 katına çıkardım. O zaman şuradaki 150'yi de 500 katına çıkarmam lazım. Yani benim her 120 kilogram için 150 kilogramlık kağıda ihtiyacım vardı. 120'yi 500 katına çıkardım. O zaman bu 150'yi de 500 katına çıkarmam lazım. Ne kadar kağıt koymam, ne kadar kağıt bırakmam lazım onu öğrenmek için 150 ile mesela sıfırları unutabiliriz. 3 tane 0. 15 ile 5'i çarptım 75. 3 tane 0 ekledik. 75.000 kilogramlık senin oraya kağıt koyman lazım ki bir şey elde edebilesin. Zaten bana bunu soruyor. 75 bin kilogramlık kağıt koyarsam 60 bin kilogramlık kağıdı elde ediyorum, geri dönüştürüyorum. Buna göre bunun bilimsel gösterimini sormuş. Bilimsel gösterim şöyle bir şeydi. Bir sayı vardı. Bir de bunun yanında onun kuvveti vardı. 10 üssü bir şey. Buradaki onun kuvvetinin yanındaki sayının 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Ama 1 dahil olacak, 10 dahil olamaz. Şimdi elimdeki sayı 75.000. Ben bunu biraz sıkıştırmam lazım. Mesela bu 75.000 aslında şöyle bir şey olsa güzel olur. 1 ile 10 arasında sıkışacak. Mesela 7,5 olsa 1 ile 10 arasında olur. Bunu nasıl yaptım o zaman? Şuradan 1, 2, 3, 75 oldu. 3 tane 0 eksilttim. Bir tane de geri geldim. 7 ile 5 arasına girdim. Toplam 1, 2, 3, 4 tane sayıyı küçülttüm. Yani 4 tane sayıyı küçülttüğüm için onun üzerine yazdığım ifadeyi de sayıyı küçültüyorsam onun kuvvetini büyütmem lazım. Oraya da 4 yazıyorum. O zaman 75.000 kilogram dediğim şey 7,5 çarpı 10 üzeri 4 kilogramdır. Bilimsel olarak, bilimsel gösterim olarak bu şekilde ifade ediyorum. Beşinci soru. 3 karekök kare. Karekökün içinde bilinmeyen bir sayı var. Sayısı 7 ile 8 arasındaymış. Buna göre kare yerine hangi sayıları yazabiliriz? Şimdi bu sayı 7 ile 8 arasındaysa 7 dediğim şey aslında karekökün içine girdiği zaman karekök 49'dur. 8 dediğim sayı da karekökün içine girdiği zaman 64'tür. Yani bu sayı böyle bir sayı ki 49 ile 64 arasında. Mesela şöyle 1 yazabilirim. Bir deneyeyim. Zaten buraya yazabileceklerim çok fazla değil.
Şöyle birkaç tane yazayım. Acaba yetecek mi bana bir bakayım. Mesela 3 karekök 5. Eğer böyle olsa şu 3'ü içeriye katarsak o şu demek. 3 çarpı 3 çarpı 1 demek. Yani karekök 9 demek. Şöyle olursa bu 3 içeriye girerse 3 çarpı 3 çarpı 2 demek. O da 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 demek. Eğer böyle olursa bu 3 içeriye girdiği zaman bakın 3 çarpı 3 çarpı 3 o da karekök 27. Hala 49 ile 64 arasında sıkışamadık. Bir daha gelelim. Şöyle. 3 çarpı 3 çarpı 4 o da 3 kere 3 9, 9 kere 4 36. Hala işim görmüyor. 5 3 çarpı 3 çarpı 5 3 kere 3 9, 9 kere 5 45. Çok yaklaştım. Fark etseniz. Fakat bunların hiçbiri işimi görmedi. Öğrenciler şunu söylüyor. Ya neden bu kadar yazıyoruz? Bakın denemek lazım. Biraz da hissetmek lazım. Ben bunu direkt hani hissedebiliyorum ama görün istiyorum. Bu yazdıklarınız boşa gitmiyor. Evet, burada kare yerine yazılabileceğim sayılar 1, 2, 3, 4, 5 değil ama bakın 3 kök 5'te kök 45 olduğunu gördüm. Yani 49'a ne kadar yaklaştığımı gördüm. O zaman şunu diyebiliriz. Mesela 3 kök 6. 3 kök 6'nın direkt bu aralıkta olduğunu hissedersiniz. 3 çarpı 3 çarpı 6. 3 kere 3 9, 9 kere 6 54. Karekök 54. Ha bak bakın bu arada. 3 kök 7. 3 çarpı 3 çarpı 7. 3 kere 3 9, 9 kere 7 63. Muhtemelen burada işim bitti. Bakın 63'e geldim çünkü. Bir sonra devam ettirdiğim zaman 3 çarpı 3 çarpı 8 olacak. 3 kere 3 9, 9 kere 8 72 olacak. Zaten 64'ü geçmiş oldu. Yani 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e ya da 5'e ihtiyacım yok. Hatta burada 8'e de ihtiyacım yok. Kare yerine yazılabileceğim benim doğal sayılar o zaman sadece ve sadece 6 ve 7 olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Evet, son soru. Aşağıda kısa kenar uzunluğu 3 karekök 3 santim. Burada görüyoruz. Ve uzun kenar uzunluğu kök 108 santim olan dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgen bir kenar uzunluğu kök 3 santimlik eş kare, yani küçük küçük şöyle kareler ayıracakmışız bu dikdörtgeni. Buna göre elde edilebilecek kare sayısı kaçtır? Şimdi bunu ben şöyle bulabilirim. Buranın tamamının alanını bulurum. Benim bir tane karemin alanını da bulurum. Tüm alanı bir karenin alanına böldüğüm zaman kaç tane kareye ihtiyacım var hesaplayabilirim. O zaman önce dikdörtgenin alanı bulalım. Dikdörtgenin alanı, dikdörtgenin ya da karenin alanı aynı şekilde bulunuyordu. Yüksekliği ile indiği kenarın çarpımı. Mesela buradaki yükseklik ya da kısa kenar 3 karekök 3. İndiği kenar kök 108.
Ben bunu işlem kolaylığı olsun diye kök 108'in birazını dışarı atabilirim. 3 kök 3 dursun. Kök 108 dediğim şey 36 çarpı 3 demek. 36 karekökün dışına 6 olarak çıkar. Yani 6 karekök 3. Bu durumda bakın 6 kere 3 18. Kök 3 kök 3 aynı kareköklü sayılar karekökün içinde karşılaştıklarında karekökten kurtulurlar. Kök 3 kök 3 3. O zaman 18 çarpı 3 54 yapar. Dikdörtgen alanı 54 santimetre kare. Benim bir tane küçük karemin alanı bir kenar uzunluğu kök 3 olduğu için diğer kenar uzunluğu da kare olduğundan eşit olmak zorunda. Kök 3 kök 3 aynı kareköklü sayılar karekökün içinde karşılaştıkları zaman kurtulurlar karekökten. 3 kök 3 kök 3 3 santimetre kare yapar. O zaman tüm alana ben üçer üçer parçalara ayıracağım. Yani 54 santimetre kareyi 3 santimetre kareye bölüyorum. O da 18 adet çıkıyor. Buradaki sorunun cevabında elde edilecek kare sayısı da 18 olarak bulunuyor.